iki bin yirmi beşte en çok satılan otomobil modelleri. iki bin yirmi altı yılı trafik cezaları belli oldu. Resmi gazetede yayımlanan yeniden değerleme oranına göre trafik cezaları yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz oranında zamlanacak. Son bir yılda değerli metallerde dikkat çeken bir yükseliş var. Ons altın iki bin altı yüz otuz dokuz dolardan dört bin beş yüz otuz iki dolara çıkarak yüzde yetmiş bir arttı. Gram altın ise iki bin dokuz yüz yetmiş iki liradan altı bin iki yüz elli bir liraya yükselip yüzde yüz on kazandırdı. Gümüş tarafında ise tablo daha da dikkat çekici. Ons gümüş yüzde yüz altmış sekiz, gram gümüş ise yüzde iki yüz otuz dört değerlendi. Kısacası altın ve gümüş yatırımcısının yüzünü güldürdü. Avrupa ülkelerinde bin kişi başına düşen araç sayısı. Avrupa ülkelerinde telefonda geçirilen ortalama saat süresi. ChatGPT'nin yasaklandığı on ülke. Son zamanlarda sıkça kullandığımız ChatGPT'nin aslında bazı ülkelerde tamamen yasaklı olduğunu biliyor muydunuz? Çin, Rusya, İran ve Kuzey Kore gibi ülkeler yapay zeka araçlarını yasaklayan başlıca ülkeler arasında. Ayrıca Afganistan, Orta Afrika Cumhuriyeti, Küba, Libya, Suriye ve Sudan'da da ChatGPT'ye erişim yok. Bu yasakların gerekçeleri arasında bilgi akışını kontrol etme isteği, güvenlik kaygıları, siyasi tehditler ve teknoloji politikaları öne çıkıyor. Dünyada aktif en golcü futbolcular listesinde son durum. Ham petrol rezervi en fazla olan ülkeler. Venezuela üç yüz üç milyar varil ile dünya genelinde birinci sırada bulunuyor.
Dünyadaki en uzun on kara sınırı. sekiz bin sekiz yüz doksan üç kilometre ile Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki kara sınırı dünyada iki ülke arasındaki en uzun kara sınırıdır.